Merhabalar.
Merhabalar. Ne yapıyorsunuz ya?
Merhaba.
Mesafeye dikkat edin.
Evet, aynen.
Maskesiz çıkmam. <chuckles> Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Berksan Bey.
Evet.
Nasılsınız?
İyi, sizden ne haber?
Koşturmaca. İyi sormalı. Nasıl geçiyor pandemiden sonra hayat?
Güzel geçiyor. Daha çok böyle işte bahçe domatesi nereden alınır? Neyi yersek bize ne oluyor falan onları öğrenerek geçiyor. Birazcık daha evde kalsaydık zaten ev hanımına bağlayacaktık, az kalmıştı.
Nasıl peki? Zor mu geçti sizin için bu dönem?
Ya çok zor değil.
Eğlenceli miydi? Evet.
Alışkanlıklar var tabii ki. İnsanlar çok hareketli hayatımız var. O hareketlilikten bir anda bir durağanlığa geçince ufak bir bocalama yaşadık. Ama sağlık olduktan sonra gerisi boş. Hepimizin onu öğrendiği bir zamandan geçiyoruz sonuçta.
Evet.
O yüzden sağlıklı olduğum için şükrediyorum. Onu nasıl koruruz, nasıl daha iyi <clears throat> kendimizi güvence altına alırız onları kovalıyoruz.
Neler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunları araştırdık.
Aynen öyle. Şu anda herkesin zaten genel problemi bu. Herkes aynı şeyleri düşünüyor.
Evet.
Doğal beslenmek, ondan sonra vitaminlerimizi, hangi vitaminleri doğru alırsak pandemiye karşı kendimizi bir nebze olsun koruruz. Ben de aynı şeyleri kovalıyorum işte.
Sağlık demişken siz de sanıyorum az önce bir klinikten çıktınız yanılmıyorsam.
Evet. <chuckles> Evet, ozon tedavisi görüyorum ya.
<laughs> Neler yaptınız efendim sorsak size bir söyleyebilir misiniz?
Öyle zannettiğiniz gibi bir şey değil.
Çok güzel.
Onlar da oluyor. Zaman zaman botoks falan da yaptırıyorum ama
Ozon tedavisi yaptırdınız.
ozon tedavisi görüyorum şu anda. Bağışıklığı güçlendirici, kanı temizleyen, toksinlerden arındıran bir tedavi. Bu süreçte iyi olduğunu duydum. Onu da uygulayayım dedim. Yani tamamen, tamamen korumaya yönelik bir hayat yaşıyorum şu an.
<laughs> Nasıl hissettiriyor peki? Daha mı hani rahat, daha mı dinç hissediyorsunuz?
Tabii bu 10 seans yapılıyormuş. Ben ilk kez yaptırıyorum. Henüz ikinci seansındayım. İlerleyen günlerde bir şeyler hissedeceğimi söylüyorlar. Hissedince ararım. <laughs>
Daha böyle bir gençleşmiş gördük sizi yani maşallah. Hep öylesiniz yani şey, geçmişe göre hani böyle bir burun şeyine.
Aa, çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Mutluyum, huzurluyum sadece. Sevdiklerimle beraberim. Herkes sağlıklı. Bir de dünyanın böyle saçma sapan yarışlarını dert etmeyi de bıraktım birazcık. Birazcık daha minimalist bir hayatım var. Daha mutluluk veriyor bana. <chuckles>
Biraz daha hırslardan, belli bir şeylerden mi arındım diyorsunuz?
Evet, hepsinden, hepsinden uzağım arkadaşlar. Hayatı minimalize edin, mutlu olun.
Pop dünyasında bakıldığı zaman hani öyle bir dünya yok gibi algılanıyor. Yani çok fazla ben olayım, hırs çok fazla planda, genelde ön plandaydı.
Valla öyle bir dünyanın varlığından benim de haberim yok. Çünkü hep böyle söyleniyor pop dünyası falan ama öyle bir dünya var mı bilmiyorum. Varsa da ben de o dünyanın da çok içinde değilim açıkçası. Müziğini yapan bir müzisyenim. Çok böyle biliyorsun Hani çarkın dişlileri arasında yer almıyorum.
Evet.
Birazcık dışarıdayım, biraz marjinal gözüküyor olabilirim.
Özellikle geride mi durmayı tercih ediyorsunuz?
Evet.
Hani o anlamda hani çok böyle mesafeli mi olmaya çalışıyorsunuz belli ilişkilerde?
<chuckles> Sadece müziğimi yapmayı tercih ediyorum ya. Ondan sonrakileri tercih etmiyorum açıkçası aslında. Bu geride durmak değil. Ama bilmiyorum nedense öyle algılanıyor, bilmiyorum. Sadece şunu söyleyebilirim. Müziğimi yapıyorum ve cidden beni bu konuda teşvik eden ciddi bir kitleye sahibim. Onları çok seviyorum. Onlar da benim bu duruşumu seviyorlar. Böyle devam edeceğim. <chuckles>
Şunu da soralım. Pandemi döneminde üretim nasıldı? Siz bir şeyler yazıp çizdiniz mi? Bir şeyler oldu mu? Bir şeyler çıktı mı?
En çok herhalde en çok o oldu.
Daha mı?
En çok şarkı yapıldı. Hem kendi projelerimi bitirdim. Darma Duman'da pandemi sürecinde yazdığım bir şarkıydı. Arkasından gelecek şarkılar var. Platonik gelecek, ilk kez size söyleyeyim onun adını. Hareketli bir şarkı. İlk defa bir reggaeton beste yaptım. Onu paylaşacağım yakında sevenlerimle. Arkasından yine bir romantik şarkı daha paylaşacağım. Ve Hande'nin şarkıları geliyor. Orada çok büyülü bir repertuar hazırladık. Herkese hitap edecek çok renkli bir repertuar oldu. Onun heyecanını yaşıyorum. Birazcık daha yılbaşından sonra da kendi label'ımdan yeni isimlere şans vereceğim. Onların da hazırlığı var.
Hande Hanım'la sürekli birlikte çalışıyorsunuz. Hani artık ekmek tırnak gibi oldu sanıyorum.
Ahretliyim diyeyim.
<laughs> O anlamda hani nasıl çok mu birbirinizi tamamlıyorsunuz? Biraz da hani uyum meselesi herhalde, uyuyorsunuz ki sürekli birlikte çalışıyorsunuz.
Yani herhalde en güzel söz o olurdu. Evet, öyle diyebiliriz. Onun dışında biz arkadaş olarak da çok iyiyiz. Yani çok iyi dostuz. Zaten o sebeptendir ki bir süre biliyorsunuz birbirimize ufak bir uzak kalmıştık. Şimdi arayı kapatmak için sımsıkıyız yani, öyle söyleyeyim.
Ya onu nasıl barıştınız efendim? Nasıl oldu yani? Bir ilişki olmuştu
Ya, geçenlerde anlattım ya, ben bir ufak bir kaza geçirmiştim ya. Hatırlar mısınız bilmiyorum. O dönemde tekrar buzları erittik. Zaten o olmasaydı bu pandemi sürecinde de her şey düzelirdi diye düşünüyorum. Çünkü hepimizin farkındalığı yeterince üst seviyeye geldi hayatlarımızla ilgili.
Ya diğer pop dünyasından diğer şarkıcılar ya işte hep şarkılar Hande'ye gidiyor. Niye bize gelmiyor gibi böyle küçük alttan alttan sistemler oluyor mu? Geliyor mu ya da yine bir şey yok birbirine?
Yok olmuyor. <chuckles> Yok olmuyor ama Hande zaten, Hande gelir alır. Hande yener yani sonuçta.
Genelde.
İlk o alıyor yani şarkıları, yapacak bir şey yok.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Kimseye ayırdığım falan bir şey olmuyor zaten ya. Önceden çekmeceden çıkardığım şarkılar olmuyor. Hepsini Hande'ye göre dizayn edip yazdım. Elimdeki bir şeyleri çekmeceden çıkartmıyorum. Başka arkadaşlarımla çalışacağım zaman da onlara da aynı saygıyı gösteriyorum.
Çok fazla hırslı değilim dediniz. Siz de baktığımız zaman bu müzik piyasasında çok önemli bir isimsiniz.
Teşekkür ederim.
Kendinizi biraz hani <clears throat> geri planda da tutuyorsunuz. Hani bunun için neler söyleyeceksiniz?
Geri planda tutmuyorum da zırt pırt evlere giren bir tip değilim işte ekran aracılığıyla. Hoşuma gitmiyor. Gördüklerimden de rahatsız oluyorum açıkçası. Ben izleyici olarak konuşuyorum şu anda. Herkesin kendi tercihidir, saygım var. Ben sürekli sürekli ekranda olmak, sürekli canlı yayında olmak, sürekli sürekli bir şey demek ve gündemin her konusuna bir laf etmek falan bana göre değil bence. Çok yorucu geliyor zaten. Hayatta böyle bir hayat değil.
Yani dünyada böyle bir yaşantı yok. Sevdiğim şeylerle ilgileniyorum. Sosyal medyaya baktığım zaman genellikle insanların sevmediği şeylere çok vakit harcadıklarını görüyorum. Hani vakit harcamak kelimesi tam olarak bu olsa gerek. Çünkü sadece sevdikleri şeylerle ilgilenseler bence bu kadar çok gürültü de çıkmayacak, bu kadar çok küfür de duymayacağız oralarda, saçma sapan laflar da duymayacağız. Ama görüyorum ki insanlar sevgilerini dile getirmektense nefretlerini kusmayı tercih ediyorlar. O da gerçekten çok şişkin ve mide bulandırıcı bir gündeme sebep oluyor. Ben de içinde olmamayı tercih ediyorum.
Şunu sormak istiyorum. Fazla da yormayayım sizi. Önemli bir isim olarak müzik dünyasının fotoğrafını nasıl çekersiniz? Bu bir. Bir ikincisi, baktığımız zaman son dönemde işte YouTuber'lar denen sosyal medya aktif kullanan bir kitle var. Hani bunlar müzik eğitimini almamışlar ama şarkı yapıyorlar. Oyunculuk eğitimleri yok ama baktığımız zaman oyunculuk yapıyorlar ve ödüller de alıyorlar.
Evet.
Hani bu durum <clears throat> yıllarını bu işe vermiş, emek vermiş insanlar olarak sizleri nasıl etkiliyor? Ya da olumsuz mu etkiliyor? Sizin bakış açınız nedir?
Bir kere ya bakış açım şu: bir kere illaki eğitim olsun, olmazsa olmaz falan diye düşünenlerden değilim. Yeteneğin kimi, ne zaman, ne şekilde bulacağını Allah karar verir. <chuckles> Ama dünya bir süreçten geçiyor. Hayatımıza yeni şeyler giriyor. YouTuber'lar giriyor vesaire. Yani bunlar daha yeni öğrendiğimiz ve aslında nereye koyacağımızı bilmediğimiz mecralar. Zaman içinde her şey yerine oturacaktır. Sevenleri var insanların. Onlara saygım var. O yüzden de bir şey diyemem. Kim seviyorsa, sevdiğini alkışlıyorsa ben de tebrik ediyorum. Yapacak bir şey yok. Kimseye de yani onlar oyunculuk yapmasın, bunlar müzisyenlik yapmasın diyecek biri değilim. Bu benim haddim değil. Ben öyle bir otorite değilim. Ama sadece insanların saygılı olmasını tercih ederdim. Yani daha saygılı olmalarını isterim. Ne bileyim, bir ödül paylaşınca, ödül alınca vesaire yapınca birazcık daha sevgi ve saygıyla yaklaşırlarsa daha güzel olur. Bu daha yakışıklı olur ya. Böyle yapsınlar.
Biraz daha ağır başlı, daha mütevazi.
Evet, bu daha yakışıklı olur. Anca daha yakışıklı olur. Başarmanın arkasına beyefendilik, hanımefendilik daha çok yakışıyor bence.
Peki bu kitlenin etkilerinin geçici mi yoksa kalıcı mı olacağını düşünüyorsunuz? Yani gelip de kalıcı mı?
Hiç düşünmüyorum. Ben bu kitle hakkında <chuckles> ben böyle bir kitle hakkında böyle kafa yormuyorum.
<laughs> Anladım.
Sen sorduğun için cevap verdim. O da ufak tefek hani gördüğüm şeylerle ilgili söylüyorum.
Anladım.
Yoksa hiç umurumda değil yani. Ben tamamen kendime, sevenlerime konsantreyim. <chuckles> Ben teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.